Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile, Mobile oynuyoruz. Sizlerle birlikte ilk videom bu. Hayırlı olsun. İlk videomu çekiyorum. Bugün sekiz abone gelsin, sekiz like gelsin. Az az şey yapıyorum. Şey işte like, abone falan. Sizlerle birlikte Erangel gireceğiz. Yani Erangel. Şimdi girelim. Burada bekletmeyeceğim çünkü aynı şey oluyor, biraz uzun sürmüyor. Pochinki, Pochinki'ye atlayacağım. Pochinki. Orası iyi loot çünkü arkadaşlar. Şöyle. Oldu. Aynen. Arkadaşlar ben tabletle oynuyorum. Normal tablet. Ben kaç el oynuyorum ya? bir bir iki üç dört beş. beş el oynuyorum. Nasıl ya? Aynen. beş el oynuyorum. Yani. Hemen girsin. Arkadaşlar videoyu hiç şey duraklamayacağım. Ay durdurmayacağım. Arkadaşlar bunu ben biliyoruz. Bakın. Bindik. Aa, ne oldu? Helikopter gitti. Neyse şimdi girdik. Arkadaşlar bizim sesimizi kapatalım. Küfür gelir yoksa arkadaşlar. Bu çünkü işaretliyor. Aynen. Herkes beni takip ediyor. Neyse. Hemen üç bin var falan. Orası neresi lan? Arkadaşlar şurası. Orayı işaretlediğimde bakın orayı yapıyor. Arkadaşlar orası biz doğduğumuz yer. Ya. Okula mı gitsek? Pochinki'ye gidelim ya. Arkadaşlar okula gidelim boşalım ya. Çünkü orası çok uzak. Arkadaşlar şimdi School'a atlıyoruz. School'a atlayayım, Toki'ye atlayalım. Arkadaşlar school, okul Toki'de şu küçük evler. Şu.
Göstermiyor ki onun şeyini. Neyse. Paraşütümüzü açalım. En ortaya ineceğim. İnemiyorum. Şuraya in. Ay buraya. Buraya. Aynen. Hemen. Ya abi çekil ya. Arkadaşlar abim geldi.
Anne benim şeyim var, büyük tuvalet kağıdı.
Ya. Arkadaşlar abim geldi ya. Uzi. Tamam. Ben şu eve gidiyorum. Buraya lootlandı. Buraya lootladılar. Ya. Lütfen bir Scar ver ya. M dört yüz. Dur şu şeyi alalım. M dört yüz on altı alacağız. Paramız olduğunda. Uy, işte en sevdiğim silah bu ya. üç x bir de çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi dur şunu şunu öldürdük. İyi baydık. Nereye gidiyorum? U M P alacağım. Ya botlar geliyor. Şöyle hemen. İyi iyi iyi. Çok iyi. Ay iki kişi. İşte. Abi niye bomba atıyorsun lan? Lan niye bomba atıyor? M dört mü? Abi niye bunlar bomba atıyor? Allah Allah. Anlamadım ki. Neyse. Roket basalım. Ne oldu anlamadım.
Şuraya bakalım ya. Aa. Burada kim ölmüş lan? Allah Allah. Anlamadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar on ya abi ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar yani. Arkadaşlar biz buradan gidelim ya. Burası bela. Pochinki'ye gideceğiz. Pochinki. Oradan bir T L alıp M dört alacağız. Motor. İşaretleyeyim. Sonunda Pochinki'ye gideceğiz. Pochinki işaretleyelim. Şimdi görüşürüz. Size araba vardı. Size almayacağım. Görüşürüz. B B'yi. Bay bay. Arkadaşlar video çektiğimde babamı göster. Ne oldu? Buk. Arkadaşlar derim, diyecektim ki videoyu video bittiğinde yani babamı göstereceğim. Babam ben. Abi ne oluyor ya? Ay gerçek. Abi insan ne? Bilmiyor ya. Arkadaşlar buk var ya. Ya abi ya. Çıldırıyorum şu an ya. Lan o abi ne oluyor ya arkadaşlar, bu videoyu çekemeyeceğim mi ya? Ne oldu? Abi bu ne? Arkadaşlar inşallah bu video olur ya. Neyse şimdi biz gidelim. Arkadaşlar. Ya motor çok tehlikeli ya arkadaşlar ya. Ya araba daha iyi ya. Sağ sol yapıyor ya.
Aşağı indiğimizde Pochinki. Tam on beş T L'miz var. Ya işte böyle oluyor. Zıplıyorsun bir yere, uçuyorsun, ölüyorsun. Sanki adam var ha. Şimdi arkadaşlar hemen geldik. M dört. Dürbün varsa alalım. Yokmuş. Araba yok. Onu yapamam. Onu bıraktım. Şunu içelim. Dur, biraz burada dayak. Yani buradan gittik. Git hemen git. Ne? Tamam. Akşam annem geliyor, babam geliyor, abim geliyor. Bu ne ya? Neyse on dakika oldu. İyi iyi. Arkadaşlar şimdi buradan çıkacağız. Nereye gitsek? Adam yok ki. Ama nasıl oldu? Çok adam vardı. dört leş. Hadi yedi leş gelsin ya. Hayır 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 hayır. Bak arkadaşlar bu bu yüzden sıkıntılı motor. Ay. Bunların yanına gidelim. Bir adam yok. Adam olsa ama ya, ya arkadaşlar durun. Arkadaşlar uzun süreden geri, geri döndüm. Kar kim? Nişan var. Arkada botlar vardı. Motoru almayacağım. Kız çalar.
Kill çaldık başını.
Gel.
Arkadaşlar burada abim var. Ya git ya. Ha.
Abi yürü git. Burası.
Arkadaşlar geri dön. Geri dön. Lan. Arabaya geçmiyor. Öyle geçelim. Beşleş arkadaşlar. Gelsene oğlum. Abi sen doğru salın ya. Arkadaşlar bizi sıkıyorlar ya. Biz burada kalmayalım. Boş ver, boş veriniz. Arkadaşlar biz burada kalalım, boş verin. Ay arkadaşlar.
Anne. Telefonum nerede? Telefon. Söyle söyle. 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 Çok kokuyor ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay.
Yo.
Bir kişi.
Ya çantamda yok. Hangi çantada anne? Ha. Aptal. Aptal.
Arkadaşlar öldürdüm. Çok iyiydi ya. İşaret bir şey arkadaşlar. Ve işaret arkadaşlar atın. Boş verin. Arkadaşlar hemen bunları atalım. Şu M yirmi dört al. Arkadaşlar hemen iyi oynuyoruz. sekiz x'e alalım. Ya anne çekil ya. Ya. Canım hasta arkadaşlar, zor kıldırdım. Böyle oynayabilirsiniz de.
Geliyorum. Dur. Durun arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Heh. Ay. Gel. Heh. Ne bunu biz niye sekiz sekiz takmadık ya? Hemen hemen. Arkadaşlar alan çok vuruyor. Ya anne ya artık gidin ya. Arkadaşlar durduramıyorum ki. Sıkmayın bana. Sıkmayın abi. Kendiniz sıkın. Çok iyi gidiyoruz. altı leş. yirmi üç kalan. İyi. Arkadaşlar drop buldum. Alınmış mı? Uy arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi. M G arkadaşlar. Can basak arkadaşlar. Çok iyi oldu bana göre ya. Tamam. Devam. K. Arkadaşlar nereye gitsek? Ferpier. Oraya gidelim. Ferpier. Burası neresiymiş? Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olduysanız hemen abone olmadıysanız hemen olun. Lütfen. Çünkü ilk videomda M G ve M dört yüz on altı. Abi can bastığında hep de can gitmesin artık ya. Hep de can gidiyor arkadaşlar ha.
Heh. Şu, şu arabayı arıyorum ha. Ya şu, al şunu bunu. Toros da varmış ama bu çok iyi. Ya abicim niye gelmiyor? Bir şey ya adam ya. Hayır, alanın ortasına gidelim mantıklı. Arkadaşlar alanın ortasına gidelim. Doğru. Benim aklım nerede daha? Bu kadar basit. O üç seviyeli kask. Se Yo abim nasıl ya? Ya bot ne nasıl sekiz x var, M dört var. Dur. Atalım. Atalım. Şimdi çok iyi oynayacağım. Arkadaşlar yedi leş. İyi. yedi leş. İyi yani. Ya şurada bekleyek ya. Aa, drop düşmüş. O drop'a lütfen gerçek adam gelsin. Yoksa gelin lan. Yoksa. Yoksa drop'a birisi ge- gelir. Yemiyorlarmış arkadaşlar. Yemiyorlarmış. Ay. Yiyormuş arkadaşlar. La adam nerede? Ha. Ay.
Bu kadar basit ya. Kim öldü? Ay arkadaşlar öldüm ya. Ya isteyelim arkadaşlar. Hadi öldür. Orada bekleme kanka işte ya. Ya çok açıktı. Öldün ki. Neyse arkadaşlar biz, biz çıkalım. Zaten öldük. Öldü. Ar- arkadaşlar iyi maç. İyi, iyi yani. sekiz leş. İyi, iyiydi yani. Bak. Ortasında dedim. Like at. Abone ol. Görüşürüz. Öptüm. Görüşürüz. Bay bay.